Asıl adı Malcolm Little olan Malcolm X, 1925 yılında Amerika'nın Nebraska eyaletinin Omaha kentinde dünyaya geldi. Hristiyan bir vaiz olan babası Earl Little, o daha 6 yaşındayken faili meçhul bir cinayete kurban gitti. 13 yaşına geldiğinde ise annesi akıl hastanesine yatırılan Malcolm, bazıları üvey olan kardeşleriyle birlikte koruyucu ailelere verildi. Bu ailenin yanındayken gittiği okulda başarılı bir eğitim hayatı olan ve avukat olmak isteyen Malcolm, öğretmeninin "Avukatlık siyahiler için gerçekçi bir hayal değil" sözü üzerine okulu bıraktı ve Boston'da yaşayan üvey ablasının yanına yerleşti. 16 yaşlarında olduğu bu süre zarfında Boston New York seferi yapan trenlerde sandviç satmaya başlayan ve New York'a gidip geldikçe Harlem'i ve Harlem'deki siyahileri tanıyan Malcolm, burada arkadaş olduğu kişilerle birçok suça karıştı ve 20 yaşlarındayken de hırsızlık suçundan yakalanarak hapse girdi. Hapisteyken siyahi milliyetçiliği savunan İslam Ulusu adlı oluşumun üyeleriyle tanıştı. Oluşumun kurucusu ve lideri Elijah Muhammed, yaratıcının bile siyahi olduğunu söyleyecek kadar şiddetli bir milliyetçiliğe sahipti. Hayatı boyunca beyaz adamdan şiddet ve adaletsizlik gören Malcolm, İslam Ulusu hareketine dahil oldu. Hapisten çıktıktan sonra Elijah Muhammed'in yanına giden ve soyadını X olarak değiştiren Malcolm, hatipliği sayesinde oluşum içerisinde hızla yükseldi ve kısa sürede hareketin etkin bir lideri haline geldi. Bu kadar ön plana çıkması Elijah Muhammed'le arasının bozulmasına neden oldu. Bundan sonra Elijah ile ilgili söylentileri araştıran Malcolm X, söylentilerin gerçek çıkmasından dolayı oluşumdan soğudu. Malcolm'un Kennedy suikastı hakkında verdiği demeç sonrası Elijah tarafından konuşma yasağına çarptırılması bağların tamamen kopmasına neden oldu ve Malcolm İslam Ulusu hareketinden ayrıldı. Bundan sonra hacca giden ve orada dünyanın her tarafından gelen farklı ırklardan Müslümanlarla tanışan Malcolm, ırk ayrımına dayanmayan bir din anlayışına ulaştı. Hac dönüşünde ismini El Hacı Malik el Şahbaz olarak değiştiren Malcolm, Amerika'da ırklar arası adaletin İslamiyet'te sağlanabileceğini savunarak teşkilatlar kurdu. Fakat kısa süre sonra kendisine ve ailesine yönelik tehditler almaya başladı. 15 Şubat 1965'te evine yapılan saldırıdan yara almadan kurtulan Malcolm, bu olaydan sadece 6 gün sonra Harlem'de yaptığı konuşma sırasında silahlı saldırıya uğrayarak vefat etti.